Merhaba değerli öğrenciler. Yeni soru çözüm videomuza hoş geldiniz. Hemen sorumuzla başlıyorum. Mustafa Kemal Trablusgarp'ta şeyhler ve aşiret reisleriyle toplantılar yapıyor, düzensiz kalabalığı teşkilatlandırmaya çalışıyordu. İtalyanlara karşı savaşmaya çağırıyordu. Mustafa Kemal ilk savaşına Trablusgarp Savaşı'ndan bahsetmiş. Buna göre Mustafa Kemal'in Trablusgarp'ta hangi özelliğin ön planda olduğu söylenebilir? İnsanlar teşkilatlandırmak hangi özelliğiydi? Tabii ki örgütçülüğünü gösteriyordu. İnsanları bir araya getirmesi onun liderliğini gösteriyordu. Burada insanları savaşa çağırması onun askeri yeteneğini gösteriyordu. Ama ileri görüşlülüğünden bahsetmemiş. Hemen 12. sorumuza geçiyoruz. 1. ve 2. Balkan Savaşı sonucunda oluşan durum aşağıdaki verilen görseldeki gibidir demiş. Görselimiz burada biraz siyah beyaz çıktığı için kendi kitaplarınızda daha iyi göreceksiniz. 1. Balkan Savaşı sonrasındaki Balkanlarda yeni devletler ortaya çıkmış. Osmanlı Devleti'nin sınırı değişmiş tabii ki. Balkanlarda birçok ülkenin sınırı değişmiş. 1. Balkan ve 2. Balkan arasında farklar var. En kazançlı çıkan devletin Yunanistan olduğu. Yunanistan'ın çok fazla toprak kazandığından bahsedemeyiz. Bulgaristan ve Sırbistan'ın topraklarının genişlediğini, Bulgaristan'ın sınırları daralmış bilgiden de bunu yapabiliriz. Cevabımız Ceyhan olacak çünkü 2. Balkan Savaşı Bulgaristan'a karşı yapılmıştı. Hemen 13. sorumuza geçiyoruz. 23 Temmuz 1908 tarihinde 2. Meşrutiyet'in ilan edilmesinden sonra Osmanlı Devleti'nin yönetimi alanında bir takım değişikliğe gidilmiş. Buna göre padişahın yanında halkın üyelerini seçtiği bir meclis bulunacaktır. Ancak bu değişiklik bazı çevrelerce tepkilere yol açacak ve 31 Mart 1909 tarihinde meşrutiyete karşı isyan başlayacaktır. Mustafa Kemal'le görev bulunduğu Selanik'e gelen hareket ordusu bastıracaktır diyor. Mustafa Kemal meşrutiyeti savunuyor. Monarşiyi savunmadığı için yenilikçi. Yeniliklerin bazı kimselerce istenmedi. Evet, istenmediği için isyan çıkmış. Meşrutiyetin ilanında padişahın etkili olduğunu padişah halkın isteğiyle yapıldı diyor. Halk sınırlı olsa da yönetime katılmış. Evet, ama padişah kendi koltuğunun sarsılmasını istemez. 14. sorumuza geliyoruz. 1870 yılında İtalya Birliği'ni sağladıktan sonra büyük devletler arasında girmesi için sömürge elde etmesi gerekti. Sömürge olarak da Osmanlı Devleti'nin Kuzey Afrika'da Trablusgarp eyaletine göz dikti. Göz dikmesinin nedeni neydi? Hemen haritaya bakıyoruz. Haritanın karşısında ne vardı? Haritanın karşısında ne vardı? Direkt Trablusgarp vardı. Peki Trablusgarp'ı niye sömürmek istiyordu? Ekonomik nedenlerden dolayı. 15. Aşağıdaki tabloda Mustafa Kemal'in 1. Dünya Savaşı öncesi yaptığı yerler ve bu yerlerdeki faaliyetleri gösterilmiştir. Şam, iç karışıklık yaşayan bölgede asayiş sağlamaya çalışmış. Vatan ve Hürriyet Cemiyeti kurarak ülkenin kötü gidişatına karşı çareler düşünmüştür. Trablusgarp, kişiler arası eşitlik, mal ve konut dokunulmazlığı, eğitim hakkı, basın hürriyeti, mahkemelerin bağımsızlığı gibi hakların yanı sıra üyeleri halk tarafından seçilen meclis açılmıştır. Ancak padişah bu meclisi Açma kapatma, tatil etme yetkileri vardır diyor. İtalya'nın bölgeyi işgal etmesi üzerine silah arkadaşlarıyla bölgeye giderek bölge halkını İtalyanlara karşı örgütlemiştir diyor. Mustafa Kemal ülkenin kötü durumuna kayıtsız kalmamış, Vatan Birliği Cemiyeti'ni kurmuş. Osmanlı Devleti zor zamanlar yaşıyor. Evet, toprak kaybediyor. Mustafa Kemal teşkilatçı özelliğini ön plana çıkmış, insanları bir araya getirdiğinden bahsediyor. Ülkedeki toprak kaybı en aza inmiş. Burada bundan bahsetmiyor. Hemen 16. sorumuza geçiyorum. Mustafa Kemal 1910 yılında Fransız ve İngiliz askerlerinin ortak düzenlediği Picardy askeri manevralarında Türk ordusunu temsilen gitmiştir. Ortaya attığı tatbikat fikirleri Avrupalı komutanların takdirini toplamıştır diyor. Mustafa Kemal nereye gitti? Manevralara, ordudan bahsediyor yani askeri. Hemen 17. sorumuza geçiyorum. Osmanlı Devleti 1. Dünya Savaşı'nın başlamasıyla birlikte aynı anda birçok cephede savaşmak zorunda kaldı. Ancak Çanakkale cephesi dışındaki bütün cephelerden yenilgiyle ayrıldı. ABD Başkanı Wilson 1. Dünya Savaşı devam ederken 8 Ocak 1918 yılında Wilson ilkelerini yayımladı. Birçok maddeden oluşan Wilson ilkelerinin bazı maddeleri Osmanlı Devleti'nin 1. Dünya Savaşı'na çekilme sürecini hızlandırdı diyor. Buna göre Wilson ilkelerinin maddelerinin hangileri Osmanlı Devleti'nin çekilme sürecini hızlandırdığı söylenir diyor. Yenilen devletlerden toprak almayacak, Osmanlı yenilmişti. Evet. Boğazlar bütün devletlerin gemilerine açık olacak. Bu biraz bizim için uygun değil. Yenen devletler yenilen devletlerden savaş tazminatı almayacak. Yani bizden para çıkmayacak. Cevabımız 1-3 olacak. Yani Denizli. Hemen diğer sorumuza geçiyoruz. 18. sorumuza geçiyoruz. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın 7. maddesi İtilaf Devletleri güvenliklerini tehdit edecek bir durum ortaya çıkması halinde herhangi bir stratejik yeri işgal etme hakkına sahip olacaktır diyor. 7 maddesi için yukarıdakilerden hangileri söylenebilir? İşgalleri hukuki zemin hazırlamış. Neden? Çünkü biz sizi yazdık, siz de imzaladınız demek. 7. madde ulusal bağımsızlık anlayışına aykırıdır. Evet, bizi işgal edebilir. 3. Kalıcı barış sağlanmaya çalışılmıştır. Hayır, bu savaşı ortaya çıkarıyor. Cevabımız 1-2 olacak. Hemen 19. sorumuza geçiyorum. 19. soru bayağı uzun. İlk önce burasını okuyalım. Birinci Dünya Savaşı'nın başlaması ile birlikte İtalya ittifak grubunda savaşa başlamış ancak İngiltere'nin Batı Anadolu topraklarını İtalya'ya vereceğini duyurmasından sonra taraf değiştirerek İtilaf Devletleri'nin grubuna geçmiştir. Ancak İngiltere 1. Dünya Savaşı'nın sonunda İtalya sözünü tutmayarak Batı Anadolu'da toprakları Paris Barış Konferansı Yunanistan'a vermiş yani. Sözünde durmamış, o bölgeyi toprakları İtalya'dan alıp Yunanistan'a vermiş. Buna göre yalnızca metinde verilen bilgilere göre, bakın sadece metindekilere göre diyor, hangisine ulaşılamaz? İtilaf devletleri arasında görüş ayrılıkları yaşanmaktadır. Metine göre İtalya kendi çıkarlarını ön planda tutmaktadır. Evet, çünkü taraf değiştirmiş. 3. Osmanlı Devleti'nin dini gücü İtilaf Devletleri blokundan değişikliğe neden olmuş. Hayır, burada bundan bahsetmiyor. 3 olanları sileceğiz. C olmayacak. 1. Görüş ayrılıkları yaşanmaktadır. Evet, çünkü toprağını alıp ona vermemiş. İtalya kendi çıkarlarını ön planda tutuyor. Hangisine ulaşılamayacak? C şıkkına ulaşılamayacak. 20. son sorumuz, bu da uzun. İlk önce sorumuzu okuyoruz tabii ki.
Erzurum Kongresi'nin toplanmasında rol oynayan cemiyetler Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti, Trabzon Muhafaza Hukuk Cemiyeti. Alınan kararlar milli sınırlar içinde vatan bir bütünlemez, bütündür, bölünemez. Bakın Erzurum bölgesel toplantıda ulusal kararlar alınmış. Kuvayi Milliye etkin milli iradeyi hakim kılmak esastır. Bölgesel toplantı ulusal karar aldı. Milli irade, ulusal egemenlik, Kuvayi Milliye. Manda himaye kabul edilemez. Yani bağımsızlık bölgesel toplandı, ulusal kararlar alındı. Toplanış bakımından ulusal olmuştur. Hayır, toplanış bakımından bölgesel. Bir olan şıkkı bulacağız. A ve D. Ulusal bağımsızlık yönünde kararlar alınmıştır. Evet, iki olanları sileceğiz. Ulusal egemenlik doğrultusunda kurulmuştur. Ulusal egemenlik doğrultusunda kurulmuştur. Bu amaçla kurulmuyor ama bu böyle kararlar alınıyor. Aldığı kararlar bakımından bölgesel bir kongredir. Hayır. Aldığı kararlar bakımından bölgesel değil, ulusal. Cevabımız Adana olacak. Bu videomuzun sonuna geldik. Hepinize kolaylıklar gelsin.